Ramazan'da beslenme düzenimiz tamamen değişmekte ve Ramazan'dan sonraki dönemde aslında yeni alışkanlıklar kazanmak ve sağlıklı bir beslenme modeli oluşturmak için güzel bir fırsat diyebiliriz.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü Araştırma Görevlisi Dilara Nur Kaplan, Ramazan Bayramı'nda sağlıklı beslenmek için dikkat edilmesi gerekenleri anlattı. Kaplan, on altı saat boyunca tutulan orucun ardından beslenme düzeninde değişikliklere neden olduğundan, bayramda aşırıya kaçmanın vücutta problemlere sebep olacağını söyledi.
Tabii Ramazan bayramı ile birlikte aklımıza hemen nelere dikkat etmemiz gerektiği geliyor. Şunu unutmamamız gerekiyor. Yani sağlıklı beslenmenin bir özel günü ya da bir e, vakti zamanı yok. İnsan her zaman yaşadığı süre boyunca mümkün olduğunca yeterli ve dengeli beslenmeye gayret etmeli. E, bayramda da ilk aklımıza gelen şey bu aslında. E, yeterli ve dengeli beslenmek. E, bunun için bizim sağlıklı tabak modelimiz var. İçerisinde beş temel besin grubunun yeterli miktarda, gerekli miktarda bulunması gerekiyor. Bu beş temel besin grubu süt ve süt ürünleri grubu, et, yumurta, kuru baklagil ve yağlı tohumlar grubu, sebze grubu, meyve grubu, ekmek ve tahıl ürünleri grubu. Ramazan boyunca az öğünlü bir beslenme modelimiz oluyor ve bir anda Ramazan bayramında hem daha fazla besin tüketme ihtiyacı duyuyoruz, iştahımız artmış oluyor, hem de öğün sıklığımız artıyor. Bu noktada da aslında bir anda tükettiğimiz yiyeceklerin miktarını hızlı bir şekilde arttırmamak, yiyecekleri iyice çiğneyerek tüketmek, hızlı bir şekilde yemeden yavaş yavaş beslenmek önemli.
Bir ay boyunca oruç tutulup iki gün beslenerek bayramda aşırıya kaçmanın vücutta problemlere sebep olabileceğini belirten araştırma görevlisi Dilara Nur Kaplan, bayram için sağlıklı beslenme önerilerinde bulundu. Sağlıklı bir kahvaltının önemine dikkat çeken araştırma görevlisi Kaplan sözlerini şöyle sürdürdü.
Ee, gelelim kahvaltıya, ilk öğünümüz. Kahvaltımız normal, hafif bir kahvaltı şeklinde olabilir. Domates, salatalık, yeşil biber gibi taze çiğ sebzelerin yer aldığı, yine az tuzlu, özellikle tuzunun az olan peynirlerin yer aldığı, yumurtanın haşlanmış şekilde olması çok daha uygun olur, çok daha güzel olur. Yer aldığı bir kahvaltı düşünebiliriz. Sosis, salam gibi işlenmiş ürünlerin olmadığı, hamur işlerinin özellikle tercih edilmediği kahvaltıda hemen ilk başladığımız bir öğünde. Ekmek tüketiminde de rafine işlenmemiş e, tam buğday ekmek ya da çavdar ekmeği olabilir. Bunların tercih edilmesi, kan şekerimizin e, daha yavaş bir şekilde e, etkilenmesine, B grubu vitaminlerden daha çok yararlanmamıza ve sindirim süremizin de uzamasına katkıda bulunur. Bayramda sıklıkla yaptığımız yanlışlardan biri misafirliğe gitme düşüncesiyle öğünlerin atlanması, özellikle öğle yemeğinin atlanması. Öğle yemeğinin aslında tüketilmesi hem enerji ihtiyacımızın karşılanmasında hem de diğer öğünlerde porsiyon kontrolünü sağlamamızda, yine gün içerisinde fark etmeden tükettiğimiz aralardaki o gıdaların besin alımının azalmasında çok önemlidir. Yine aç karnına e, misafirliğe gitmek porsiyon kontrolümüzü zorlaştırabilir.
Ee, özellikle bizim kültürel olarak genelde karbonhidrattan zengin e, ikramlarımız yer alır. Mesela yağlı bir yaprak sarması, yanında bir börek, bir baklava. Hepsini tüketmek karbonhidrattan zengin bir tabak ortaya çıkartır. Mesela bir yağlı yaprak sarması tüketmek istiyorsak yanına bir yoğurt ya da bir e, salata tercih ederek diğerlerine dokunmamayı tercih edebiliriz. Yine farklı misafirliklere gideceksek e, gittiğimiz yerlerde mümkün olduğunca uygun miktarda tercih ettiğimiz bir ürünü, bir ikramı e, tüketebiliriz.